Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ulusal egemenlik. Yüz yıl önce yandı bu sönmeyen meşale. Çok teşekkür borçluyuz Gazi Mustafa Kemal'e.
Korkma diye başladı Mehmet Akif sözlerine. Yurdunu alçaklara uğratma sakın. Doğacaktır sana vaat ettiğin günler hakkın.
Uğratır mı alçakları yurduna? Yükledi ağır mermiyi sırtına. Zeytinbaşı'yı hatırla, uğrattı zalim bozguna.
Meydan meydan gezip, hem konuşup hem yazıp milli ruhu şahlandıran kadın unutulur mu halde?
Ama o günler zor ve acı, kolay geçmeyecek bu sancı. Cepheye mermi taşır Kastamonulu Şerife bacı.
Tüm yurtta başladı mücadele. Toprağını vermez kimseye. Ege'de kuşandı silahını, kahraman Gördesli Makbule.
Ne sandın? Ardın yalnız mı kaldı? Çete Ayşe silahını aldı. Düşmanın yüreğine derin bir korku çaldı.
Zalim düşman bırakır mı? İçinde nefret ve kin. Sizi geçirir mi İzmir'den? Gazeteci Hasan Tahsin.
Yörük Ali derler. Malgaç'ta destan yazdı, bu milletin evlatları düşmana mezar kazdı.
Yörük Ali derler, Malgaç'ta destan yazdı. Bu milletin evlatları düşmana mezar kazdı.
Öbür yanda Kafkaslar'da Ruslar etrafımı sardı. Fatma Seher derler ona, bir destanda o yazdı.
Ey gavurun oğlu, milletime dokunma. Defolun dedi yurdumdan Maraşlı Sütçü İmam.
Yıl geçti aradan, verilmedi bu vatan. Tekrar gerek duyarsan, kudret damarında akan kan.
Bugün durum değil farklı, sanma ki düşman caydı. Hem içeriden hem dışarıdan zaman zaman yurt sardı.
Sanırsın ellerin bağlı, ayaklarına vuruldu zincir. Yetişir o an imdadına Yiğit Ömer Halis Demir. Egemenlik bu milletin alnında bir yazıdır. Değil bir yüzyıl, bin yıllarca anılacak.